Evet. Çikolata havuzu. Hira, çikolata havuzu bu. İçecek mi?
Baba, insan desi, insan desi çok çikolata olur.
Hı. Çikolata havuzundan çikolata yemek ister misin?
Baba.
Gel bakalım. Orada da çikolata yapıyorlar.
Bunlar da beyaz çikolata, bak çikolata yapıyorlar burada.
Evet.
Ay baksana çok güzel görünüyor.
Hmm, üzümlü çikolata.
Çocuklar bayılıyor. Baba
Evet, her şey çikolatadansa bu da çikolatadandır. Bunun birçoğunu yemişler. Oo.
Baba bu da çikolatadan.
Evet bak. Hmm, çok lezzetli.
Kapı bir kapıdan kapı da çikolata.
Evet.
Çikolatadan kapı mı olurmuş ya? Canım çekti. Çok güzel yapmışlar.
Hmm, yiyelim.
Canım çekti ya.
Yeriz.
Çok tatlı.
Biraz, biraz biraz yiyelim.
En çok beyazların tadını merak ediyorum.
Tamam.
Beyazların tadını.
Ay çok tatlı çikolata. Yemek mi istiyoruz? Yemek istiyoruz çikolataları.
Baba beyazları ne güzel görünüyor beyaz. Çikolata yapmışlar koyan.
Mami, mami, mami ne yapıyorsun?
Çok güzel.
Orada.